Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersinden ben ve çevrem konusunu işleyeceğiz. Yakın çevremiz, geri dönüşüm, doğal ve yapay çevre, çevremizi koruyalım alt başlıkları. İnsanların diğer canlı ve cansız varlıklarla yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü ortama çevre diyoruz çocuklar. Evimiz, okulumuz, mahallemiz, parkımız yakın çevremizi oluşturur. Evimiz beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir. Gün boyunca zamanımızı geçirdiğimiz ortamlardan biri de okulumuzdur. Okulumuzda eğitim ihtiyacımızı gideririz. Arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle iletişim içinde oluruz. Hafta sonları ve derslerimizden kalan zamanlarda oyun parklarında vakit geçiririz. Burada arkadaşlarımızla oyunlar oynar, eğleniriz. Geri dönüşüm. İnsanlar çok miktarda çöp üretmektedirler. Çöplerin yeni ürünlere dönüşümü atık miktarını azaltır. Geri dönüşüm aynı zamanda enerji ve para tasarrufu anlamına gelir. Evet çocuklar, geri dönüşümün sembolü, işareti bu şekilde. Kağıt odun hamurundan elde edilir. Kağıtların geri dönüşümü daha az ağacın kesilmesi anlamına gelir. Plastik maddeler petrolden üretilir. Ayrıca plastik atıklar çevreyi kalıcı olarak kirletir. Bu yüzden plastik maddeleri de geri dönüşüm işlemine tabi tutmamız gerekir. Alüminyum, cam, kağıt ve plastik gibi birçok madde geri dönüşebilir maddelerdir. İçecek kutusu alüminyumdan yapılır. Dolayısıyla metal kutusuna atılmalıdır. Bazı atıkların ne kadar zamanda doğada yok olduğunu gösteren rakamları sizlere söylemek istiyorum. Plastik tabak beş yüz yılda doğada yok oluyor. Cam şişe dört bin yılda, kutu kola yüz yılda, kağıt üç ayda, pet şişe dört yüz yılda, alüminyum yüz yılda, plastik malzeme yüz yılda, telefon kartı, sim kart dediğimiz bin yılda doğada yok olmaktadır. Yani baktığımızda bu tür maddeler gerçekten çok uzun yıllarda doğada yok olmaktadırlar. Evet çocuklar, şimdi de doğal çevre ve yapay çevre konusunu işleyeceğiz. Doğal çevre. Doğallığını koruyan, insanlar tarafından bozulmamış ve değiştirilmemiş alanlara doğal çevre denir. Dağ, orman, deniz gibi varlıklar doğal çevrenin parçalarıdır. Ülkemizde koruma altına alınmış pek çok doğal anıt ve milli park vardır. Doğal anıtlar ve milli parklar da doğal çevreye örnektir. Doğal anıtlar, doğa olaylarının etkisiyle çok uzun süreçte oluşmuş, doğa tarihi hakkında bilgi veren muhteşem oluşumlardır. Tüm insanların ilgisini çekmektedir. Acıgöl krateri, Pamukkale travertenleri, Nevşehir peri bacaları, cennet cehennem mağaraları gibi Ülkemizde birçok doğal anıt vardır. Doğal çevreye örnek verebileceğimiz milli parklar da vardır. Milli parklar dinlenme, oynama, eğlenme ihtiyacımızı karşılayan, bilimsel ve estetik bakımdan ender bulunan tabii ve kültürel alanlardır. Burada pek çok bitki ve hayvanı bir arada görmek mümkündür. Ülkemiz Göreme Saklıkent, Yedi Göller, Küre Dağları ve Kaz Dağları gibi birçok milli parka sahiptir. İnsanlar yaşadıkları doğal çevreyi ihtiyaçları doğrultusunda değiştirmiştir. Bitki yetiştirmek için tarlalar, ulaşımlarını kolaylaştırmak için yollar, tüneller, barınmak için evler, tedavi için hastaneler, eğitim için okullar, oyun oynamak için parklar ve daha pek çok şey yapmıştır. İnsanların değiştirdikleri çevreye, yaptıkları bu yapılara yapay çevre diyoruz biz. Tekrar edecek olursak, doğal çevre, doğallığını koruyan, insanlar tarafından bozulmamış ve değiştirilmemiş alanlardır. Yapay çevre ise insanların değiştirdikleri çevreye, yaptıkları yapılara diyoruz. Ee, az sonra sorularla bu konu daha iyi pekişecektir. Evet çocuklar, bir diğer konumuz çevremizi koruyalım. Yaşadığımız çevrenin düzenli ve temiz olması önemlidir. Canlılar böyle ortamlarda daha sağlıklı ve huzurlu olurlar. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için toprak, hava ve suya ihtiyaç duyarlar. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için üretim ve tüketim faaliyetleri yaparken çevreye zarar verebiliyorlar. Arabalar, fabrikalar ve çöpler havaya çeşitli gazlar yayar. Bu gazları solumak canlıların sağlığını olumsuz etkiler. Lağım suları, çöpler ve diğer atıklar nehirlere, göllere, okyanuslara ulaşırsa orada yaşayan canlılara zarar verir. Hava ve su kirliliği toprağın da kirlenmesine sebep olur. İşte bu yüzden çevrede bulunan her şey denge içinde olmalıdır. Bu denge bozulduğunda ortaya çevre sorunları çıkar. Çevreyi insanlar kirletir. Çevre kirliliğini de insanlar çözmelidir. Ülkemizde bu konuda çalışmalar yapan çevreci kuruluşlar vardır. Çevre ve Orman Bakanlığı, Tema Vakfı, Çevko gibi kuruluşlar çalışmalar yapan çevreci kuruluşlardır. Yemek pişirmek, ısınmak ve makineleri çalıştırmak için enerji tüketiriz. Günümüzde kömür, petrol, gaz gibi yakıtlar ihtiyacımızı karşılamaktadır. Bu kaynaklar tükenebilen kaynaklardır. Güneş ışığı ve rüzgar ise tükenmeyen yani yenilenebilir kaynaklardır. Bu kaynaklar çevre kirliliğine de neden olmaz. Güneş panelleri sayesinde Ekonomik olarak sıcak su ve elektrik elde edebiliriz. Rüzgar türbinleri enerji üretmek için rüzgar kuvvetini kullanır. Rüzgar estiği zaman kanatları döner ve elektrik üretir. Evet çocuklar, şimdi de sorulara geçiyoruz. Dönüşüm sorularından başlayalım. Daha sonra doğal, doğal ve yapay çevre, çevremizi koruyalım konularıyla ilgili sorularla devam edeceğiz. Meyve kabukları, cam şişeler, şeker kağıtları. Yukarıda atıkların doğada yok olma süreleri uzundan kısaya doğru sıralandığında hangisi doğru olur? Meyve kabuklarının yok olması altı ay, beş altı ay sürebiliyor. Cam şişeler en uzun doğada yok olan dört bin yılda yok oluyor. Şeker kağıtları ise beş yılda yok oluyor. Burada meyve kabukları daha çabuk, daha sonra şeker kağıtları ve cam şişeler. Yani uzundan kısaya doğru gittiğimizde cam şişeler, şeker kağıtları ve meyve kabukları. Yani iki, üç, bir. Aşağıdaki atıklardan hangisi yandaki dönüşüm kutusuna atılmalıdır? Metal kutusu hangisi olacak? Cam şişe cam kutusuna atılır. Karton kutular kağıt. Çelik tencere ise, eski çelik tencere ise metal kutusuna atılır. Yeliz, bazı atıklar doğada çok uzun süre kalır. Aşağıdakilerden hangisi en kısa sürede doğaya karışır? Pil, pet şişe, yiyecek atıkları. Bunların içerisinde en hızlı doğaya karışacak olan C şıkkı yiyecek atıklarıdır. Şimdi de doğal çevre ve yapay çevre ile ilgili sorularımıza geçiyoruz. Yukarıdakilerden hangileri doğal çevre, yap, hangileri yapay çevredir? Evet, doğal çevre neydi? Doğal çevre insanın müdahalesi olmadan kendi kendine oluşan çevre. Yapay çevre ise insanın müdahalesiyle ihtiyaçları doğrultusunda müdahalesiyle oluşan çevre ya da yapılardı. Şimdi bakıyoruz. Ova hangisine girer? Doğal çevreye. Dere doğal çevreye. Park yapay çevreye. Yol yapay çevreye. Dağ doğal. Orman doğal. Köprü yapay çevreye, insanlar yapıyor. Baraj yine aynı şekilde yapay çevreye. Tarla yapay çevreye. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrede yaşamaktadır? Kafeste kuş, akvaryumda balık, ormanda aslan. Evet, kafeste kuş, akvaryumda balık bunlar doğal çevresi değildir. Ama ormanda yaşayan aslan doğal çevrede yaşamaktadır. İnsanlar tarafından oluşturulan yaşam alanlarına yapay çevre denir. Aşağıdakilerden hangisi yapay çevredir? Dağ, orman ve şehir. Burada dağ doğal çevre, orman doğal çevre, şehir ise yapay çevre. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin bir parçası değildir? Mağara doğal çevre, Maden ocağı, şelale. Şelale doğal, mağara doğal ama maden ocağı yapaydır. Yani insanların müdahalesiyle oradan değerli madenleri çıkarmak için yer altına inip orada kurulan yapı. Yani B şıkkı. iki. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin bir parçasıdır? Doğal çevre. Dere, okul, park. Park yapay çevre, okul yapay çevre, dere ise doğal çevredir. Yukarıdaki sınıflandırmada noktalı yere hangisi gelmelidir? Çevre, doğal çevre, yapay çevre olarak ikiye ayrılıyor. Yapay çevreye örnek veriyor hayvanat bahçesi. Bize doğal çevreye örnek vermemizi istiyor. Hangi şık? Park, yapay çevre, havuz, yapay çevre, orman, doğal çevre. O zaman doğal çevreye örnek olarak buraya orman yazıp C şıkkını işaretleyebiliriz. Doğal çevre, canlı ve cansız varlıkların ortak yaşam alanıdır. Doğal çevre, canlı ve cansız varlıkların ortak yaşam alanıdır. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin kirletilmesinden sorumludur? Konuyu işlerken çevre kirliliğinden biz insanların sorumlu olduğunu, yine kirliliği de biz insanların çözmemiz gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla çevrenin kirletilmesinden insanlar sorumludur. Aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangisi en büyük yapay çevredir? En büyük. Yapay çevre olacak ve en büyük olacak. Köy, yapay. Şehir, yapay. Hayvanat bahçesi, bu da yapay. Peki büyüklük olarak hangisi? Köy mü, şehir mi, hayvanat bahçesi mi? Tabii ki şehir en büyük yapay çevredir. Şimdi de doğru yanlış sorularını yapalım. Hava, su, toprak gibi varlıklar cansız varlıklardır. Doğru. Cansız varlıkların yaşamlarını sürdürebilmeleri için canlı varlıklara ihtiyacı vardır. Cansız varlıkların yaşamlarını sürdürebilmeleri için canlı varlıklara, burada cansız varlıklar canlı varlıklara ihtiyacı olmaz yaşamlarını sürdürebilmeleri için, yanlış. Yaptığımız gezilerde doğaya yiyecek ve içecek atıklarını bırakmamalıyız. Doğru. Yeşil alanlarda kontrolsüz ateş yakmamalıyız. Doğru. Özel gün kutlamalarında ormanda ağaç kesip evimizi süsleyebiliriz. Tabii ki yanlış. Doğal çevrede yaşayan hayvanların yuvalarına dokunmamalıyız. Evet. Özellikle naylon poşet, pet şişe, pil gibi maddeleri doğaya bırakmamalıyız. Tabii ki. Evet, doğru. Emre su ve elektrik tüketimi konusunda bilinçli bir çocuktur. Emre'nin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez? Gereksiz yanan ışığı söndürmesi. Evet. Bilinçli bir tüketici bunu yapar. Dişlerini fırçalarken suyu açık bırakması. Suyu açık bırakması bilinçli bir çocuğun yapacağı iş değil. Suyu boşa akıtan arkadaşını uyarması. Evet, bu da bilinçli bir çocuğun bilinçli bir çocuğun yapacağı bir davranıştır. Hangisi beklenmez dediği için B şıkkı, fırçalarken suyu açık bırakması beklenmez.
Doğal çevre insanlar tarafından kirletilmekte ve dengesi bozulmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi buna örnektir? Aslanların geyikleri avlaması, dağlarda dik yamaçlarda çığ oluşması, piknik yapılan alanlarda yiyecek ve içecek atıklarının bırakılması. Burada aslanların geyikleri avlaması, dağlarda dik yamaçlarda çığ oluşması, bunlar insanlar tarafından olan şeyler değildir. İnsanların bir müdahalesi yoktur bunda. İnsanlar tarafından değildir. Ama piknik yapılan alanlarda yiyecek ve içecekleri insanlar bırakıyor ya da bıraktığı zaman doğanın dengesi bozulmakta. Kullandığımız yakıtlar havanın kirlenmesine neden olmaktadır. Aşağıdaki yakıtlardan hangisi çevre dostudur? A. Petrol, B. Doğalgaz, C. B. Doğalgaz, C. Kömür. Petrol ve kömür kullandığımız zaman bu yakıtlar havanın kirlenmesine daha çok sebep olmakta. Doğalgaz ise daha temiz bir yakıttır. O yüzden çevre dostudur doğalgaz. Evet çocuklar, fabrika bacasından çıkan zehirli gazlar öncelikle hangisinin kirlenmesine neden olur? Suyun, bakın çıkan zehirli gazlar, zehirli gazlar. Hangisinin öncelikle kirlenmesine neden olur? Ee, bu gazlar birinci derecede havaya karıştığı için havayı kirletir. Dolaylı olarak tabii ki suyu, toprağı onları da kirletir ama birinci derecede havanın kirlenmesine neden olur. iki. Kaynakların yanlış kullanılması sonucu doğanın dengesinin olumsuz yönde bozulmasına biz ne diyoruz? Çevre kirliliği diyoruz. C şıkkı. Deniz kirliliği, su kirliliği ama burada daha genel bir tanım olduğu için çevre kirliliği. Aşağıdaki enerjilerden hangisi çevre dostudur? Kömür enerjisi, petrol enerjisi, rüzgar enerjisi. Tüketildikleri zaman doğaya zararları olabiliyor. Fakat rüzgar enerjisi tamamen çevre dostudur. C şıkkı. dört. Elektrik tüketiminde doğru olan davranışlar hangileridir? Gereksiz yere yanan ışıkları kapatmak. Evet. Doğruları soruyor bana. Enerji tasarruflu elektrikli cihazları tercih etmek. Evet. Bulaşık makinesini doldurmadan çalıştırmak. Hayır. Tam dolu olduğu zaman çalıştırmamız gerekir. Yoksa su çok sık sık hem enerji tüketmiş oluruz hem su israfı olur. Dolayısıyla bir ve iki doğru olan davranışlardır. A şıkkı. Arda fen bilimleri dersinde sunum yapmak için yukarıdaki resimleri hazırladı. Arda'nın sunumunun konusu ne olabilir? Baktığımız zaman Ee, kış olduğu için de kömür yanıyor ve doğayı, havayı kirletiyor. Aynı şekilde fabrikalardan da havayı kirleten zararlı gazlar çıkıyor. Arabanın da egzozundan çıkan zararlı gazlar. Bunlar havayı kirletmekte. Bunun konusu ne olabilir? Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, hava kirliliği. Doğal anıtlar doğal çevreye örnek, doğal çevreye içine giriyordu. Doğal çevre konumuzun içerisindeydi. Doğal anıtlar uzun yıllar süren özel koşullar sonucunda oluş, oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi doğal anıttır? Parklar insanların yaptığı, hayvanat bahçesi de aynı şekilde. Peri bacaları ise çok uzun yıllar, çok uzun yıllar doğal aşamalardan geçtikten sonra oluşmuş bir anıttır. Doğal anıttır peri bacaları. Evet çocuklar, ben ve çevrem konusunu burada bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.